İyi günler gençler. Bir önceki videomuzda terminal dönemdeki hastaların fiziksel ve psikososyal ihtiyaçlarının karşılanması bizim bakımlardaki amacımız oluyordu. Burada bireysel öz bakımı anlatmıştık. Görme bozukluğu olan hastalarda bakımı anlattık. Ağrılı olan hastalarda bakım, yorgun olan hastalarda bakımı anlatmıştık. Şimdi terminal dönemdeki, yani ömrünün sonuna gelmiş, son günleri sayılı olan insanlardaki bakıma devam ediyoruz. Bulantı ve kusması olan hastalarda bakım. Bulantı ve kusma terminal dönem hastalarında sıklıkla görülen bir problem. Özellikle yemeklerden sonra artıyor ve hastayı rahatsız ediyor. Bu durumda olan hastalara doktor istemine göre yemeklerden önce antiemetik grubu ilaçlar veriyoruz. Bulantı önleyici ve ağız bakımı veriyoruz. Verdiğimiz ağız bakımı hastayı rahatlatıyor, iştahını açıyor. Ölüm yaklaşan hastaların birkaç gün yemek yememesi çok problem yaratmıyor. Hasta yemek istemiyorsa zorlamamak gerekiyor. Yutma problemi varsa sevdiği gıdalardan azar azar veriyoruz. Disfajisi varsa yutma güçlüğü diyoruz ona. Eğer hasta verilen gıdayı yutamıyorsa bu durumda hastanın zorlanmaması gerekiyor. Parenteral beslenmeye, yani damar yoluyla beslenmeye geçilmesi gerekiyor. Hastalarda yine iştahsızlık ve yememeye bağlı kilo kaybı gelişebiliyor. Kilo kaybı ve iştahsızlık çoğu hastada görülebilmektedir. Bu tür hastalarda intravenöz olarak beslenme yapılabilir. Hastanın aldığı çıkardığı kontrol edilmelidir. Almaları gereken kalori miktarı hesaplanarak hastaların beslenmesi buna göre sağlanmalıdır. Konstipasyon, diyare, idrar inkontinansı, retansiyon, distansiyonu olan hastalarda bakım. Konstipasyon, kabızlık, diyare, ishal, idrar inkontinansı, istemsiz idrar kaçırma, idrar retansiyonu, idrarı olduğu halde yapamama, distansiyon, gerginlik, hassasiyet. Bu tür durumları olan hastalarda bakımları şu şekilde yapılıyor.
Yaşlı hastalarda, kanser hastalarında ve terminal dönem hastalarında bu belirtiler bazıları gözükebiliyor. İdrar kaçırması olan hastalara idrar kateteri takılıyor ve emici alt bezleri kullanmak gerekiyor. Kabızlık olan hastalarda laksatif grubu ilaçlar veriliyor. Distansiyon olan hastalarda da gaz giderici ilaçların verilmesi gerekiyor. İdrar inkontinansı olan hastaya kateter takıyoruz demiştik. Şuur bulanıklığı ve uykusuzluğu olan hastalarda bakım, eğer hastalarda uyku problemi varsa sedatif grubu yani uyku verici ilaçlar kullanılıyor. Hastada şuur bulanıklığı varsa o zaman hastaların herhangi bir kazaya maruz kalmaması için gerekli güvenlik önlemlerinin sağlık personeli tarafından alınması gerekiyor. Ödemli hastalara bakım, hastalarda bakım, özellikle invazif işlem yerlerinde, alt ekstremitelerde ve sakral bölgede ödem oluşabiliyor. Ödem oluştuğunda hassasiyet olduğu için kolaylıkla yatak yaraları açılabiliyor. O nedenle dikkat etmek gerekiyor. Ödemli bölge alt ekstremitelerde ise yükseğe kaldırmak gerekiyor. Hareket kabiliyetinin azaldığı durumlarda bakım, hareket azalmasına bağlı hastalarda kaslarda zayıflama görülür. Hastalarda mümkün olduğu kadar yardımcı olunarak, destek verilerek hareket ettirilmesi sağlanmalıdır. Sık sık pozisyonları değiştirilmeli. Yatak yaralarını önlemek için havalı yatak kullanılmalıdır. Hastalara egzersiz yaptırılması gerekir. Yatakla temas eden bölgelere de masaj yapılması gerekir. Tüm bu yaptığımız işlemler hasta hareketinin artırılması, yatak yarası oluşumunun önlenmesi için. Hastanın mobilizasyonu yani kaldırılması. Dispne ve solunum sıkıntısı olan hastalarda bakım, dispne biliyorsunuz solunumu zorlu yapmak. Bu tür hastalarda mümkün olduğu kadar pozisyon olarak dik oturur veya yarı oturur pozisyonu veriyoruz. Hastaya oksijen tedavisini başlatıyoruz. Ağız ve burun kısmında sekresyon varsa bunların aspire edilmesi gerekiyor. Gerekiyorsa havanın nemlendirilmesini de sağlıyoruz. Ateş, titreme, terlemesi varsa hastada bakımı şu şekilde yapılıyor. Çoğu zaman terminal dönemdeki hastalarda ateş yükselebiliyor. Hastalarda periferik dolaşım bozukluğu yani uç kısımlar, çevresel dolaşım bozulduğu için hastalar ateşi olmasına rağmen ayakları, elleri, burun ucu üşüme gözükebiliyor. Bu tür hastalara ateşi düşürmek için antipiretik ilaçlar verebiliriz. Terleyen hastaların yataklarının takımları değiştirebiliriz.
Soğuk uygulamalar yapabiliriz. Taşikardisi olan hastalarda bakım, yani kalp normalden fazla çarpıyorsa, kalp atımı fazlaysa nabızda da bozulma gözükebiliyor. Özellikle hastalarda ölüme yakın dönemde bradikardi, şok durumunda da taşikardi görüyoruz. Bradikardi biliyorsunuz nabızın dakikada 60'ın altına düşmesi, şokta dolaşım bozulmuş oluyor. O zaman da taşikardi, yani nabzın dakikada normal sayısının üstünde atması gözükebiliyor. Bu tür hastalarda vital, yani hayati bulguları sık sık almamız gerekiyor. Tansiyon, nabız, solunum ve ateşin gerekirse takip etmek için hastayı monitörize etmemiz gerekiyor. Tromboz ve patolojik cilt bulguları olan hastada bakım, tromboz, pıhtının oluşması biliyorsunuz, pıhtı atması. Yine terminal dönem hastalarında dolaşım bozulduğu için tromboz gelişebiliyor. Yatağa bağımlı hastalarda yatak yaralarının oluşması da önemli bir problem. Yatak yarası oluşmasını önlemek için hastaya sık sık pozisyon veriyoruz. Havalı yataklar kullanıyoruz. Mümkün olduğu kadar hastayı hareket ettiriyoruz. Aktif ve pasif hareketler yaptırıyoruz. Hastanın yatağa temas eden bölgelerine desteklenmesi yapılması gerekiyor. Masaj yapıyoruz.